Merhaba kankalar, bugün Google'de gördüğüm bir haberi söyleyeceğim ama söylemeden önce sizden bir isteğim var, bu videonu beğenirsen sevinirim ve çok mutlu olurum. Neyse şimdi habere geçelim. Haberin başlığını görüyorsunuz zaten, N D N G Enes Batur kanalı dünyadaki en iyi yüz oyun kanalı içerisinde. Şimdi haber sayfasının nasıl anlattığına bakalım. YouTube'un en popüler kanallarından N D N G Enes Batur, dünyada ilk yüz oyun kanalı içerisine girdi. Video analiz sitesi TubeFilter tarafından yayınlanan dünyada en çok görüntülenen yüz oyun kanalı sıralamasında N D N G Enes Batur'un kanalı da yer aldı. N D N G Enes Batur'un daha önce iki yüz bin olan takipçi sayısı, Buzmi Videos'un desteği ile bir milyonun üzerine çıktı. Takipçi ve izlenme sayısı ise geçtiğimiz yıla göre yüzde üç yüz arttı. Evet arkadaşlar, haber bu, doğruluk payı ne kadardır söyleyemem ama bilmeyecek de bir şey değil, Enes Batur baya iyi izleniyor. Ve kankalar, daha fazla böyle videolar görmek için kanala abone ol lütfen.